Yayınıma hoş geldiniz değerli izleyenler. Şu anda görüntülerde gördüğünüz Kamikaze Azat. Sanal gerçeklik gözlüğüyle kontrol edilen ve F P V Kamikaze Drone Azat başarılı saha testiyle dört ülkeden heyetler karşısına çıktı. yüzde seksen millik orana sahip Azat, bin grama kadar farklı mühimmat seçenekleriyle kara ve havadaki tehditlere karşı çok önemli. Bakın, havada da biz bununla helikopter vurabiliriz, başka dronları vurabiliriz. Yani hangi birini sayalım size? Türkiye kamikaze dronların savaş alanlarında nasıl etkili olduğunu göstermek adına önemli atılımlar gerçekleştirdi. Türkiye bu gelişmeleri yaparken tabii ki şimdi Yunan canımızı sıktı. Yunan'ın sahillerimize bu kadar yaklaşması, bu kadar pervasızca, rahatça gitmesi ve gelmesi Yunan basınında zafer çığlıklarıyla evet yer bulmuş. Yazık. Zafer çığlıklarıyla yorgolar tabakları, çanakları kırmaya başlamışlar yine içerek. Biz Türkiye olarak bu bölgedeki radar ağımız, gerekli güvenlik unsurlarımız, özellikle botumuzun kovalanırken yaptığı bir tabii ki karşı duruş ve karşı bildirim, acil yardım durumu. Bunların hepsini bir ve beraber düşündüğümüzde bir Yunan botunun vurulmasının zorunlu olduğu görülüyor. Şimdi biz bunları tutuklayamadıysak, biz bu sahil güvenliktekileri ele geçiremediysek, bu botu her anlamda radar ve tespit anlamında deniz kuvvetlerimizin tespit edeceğine kaniyiz. Bu bölgelerde bu bot seyrederken müdahale edilmeli, isterse Yunan sahasında olsun kesinlikle müdahale edilmelidir. Türk devleti güçlüdür, bunu yapmaya kadirdir. Bunu yapan komutan da o bölgenin sorumlu olan güvenlik amiri bu talimatı vermeli ve bütün sorumluluğu almalıdır. Çünkü bir Yunan botunun otuz metre kıyıya kadar yaklaşıp bayrak sallamasını kabul etmiyorum. Geçen gün size söyledim. Biz bir İzmir deneyimi yaşadık. Biz Ege'de ne mezalimler yaşadık. Bunu Yunan tek başına yaptı diye demiyorum. yüz ülkeyle savaş, üç yüz yıl, dört yüz yıl savaş görsün bu millet. Yunan da eline aldığı İngiliz silahlarıyla bize askerlerimizin cephelerde olduğu dönem saldırsın ve böylelikle Ege'de büyük zulümler gerçekleştirsin. Mora'da yaptığı zulümden Ege'de yaptığı zulüme, Kurtuluş Savaşı'na kadar olan süreçte ve sonra Kıbrıs'ta Rumların yaptığı, bunların yaptığı bu mezalimleri hepiniz hatırlıyorsunuzdur.
Bu kadar yapılan küstahlıktan sonra Yunan botunun kıyımıza kadar gelmesi bundan sonra Yunan'ın daha büyük çılgınca hareketler yapacağı anlamına gelmektedir. Burada büyük bir soruşturma açılmalı. Bu kıyıya kadar gelen Yunan'ın bayrak göstermesine neden olanlar kamuoyu önünde hesap vermelidir. Kudretli Türk ordusunun hiçbir şekilde ama hiçbir şekilde bir ferdinin bile orada bulunup karşı koyduğunda bu botun yaklaşmayı hayaline bile getiremeyeceği açıkken feryadımız bu yüzdendir. Yunanlı gazetelerin açtığı başlıklar bakın. Şimdi burada neredeyse bu bot, bakın bu bot neredeyse nereye girecek? Bu bot neredeyse değerli izleyenler gelip bu Türkiye'nin balıkçı botu deniyor, kaçakçı botu deniyor, bir şeyler deniyor ama bu botu neredeyse içindekileriyle alıp geri götürecek. Şimdi şu sahilde oturanlar moralleri bozulmadı mı? Yunan sahil botunun buraya gelmesi bu Türk topraklarının olduğu bölgede incitici değil mi? Damarlarında Türk kanı akan herkes bu yapılan adıma karşı büyük bir refleks taşımalıdır. Bizim yüzde birimiz değil Yunan. Hiçbir bahane, hiçbir strateji benim topraklarıma elin gavurunun, hele hele Yunan'ın bayrak sallayıp yeniden bu katliamları yapabilecek seviyeye geldim narasını atma yeri değildir. Türkiye her gün bir silah tanıttığımıza göre artık kıyılarında yedi yirmi dört siha uçurmalı. Kıyılarımıza nüfuz eden bu sahil güvenlik gemisi muhtemelen hedef alınmalıdır. Çünkü kriz istemiyoruz demek size karşı hamle yapana yapacağınız mütekabiliyetten geçer. Taviz krizler doğurur. Göz yumma krizler doğurur. Bu bir gerçek realitedir. Sizin verdiğiniz ödün kadar karşı taraf on katı ödün ister. Şu andan itibaren söylüyorum. O Yunan sahil güvenlik gemisi ya tutulup getirilinceye kadar, ya ona o hedef alınıncaya kadar veya Yunan'a başka büyük bir ders verilinceye kadar dedim. Girit açıklarında, Yunan turizm adalarının açıklarında Türk savaş gemilerini görmek istiyoruz. Yunan plajlarında Türk sahil güvenlik gemilerini görmek istiyoruz. Bunu görmek benim en doğal hakkımdır.
Bunun için söylüyorum. Hiçbir bahane bize bu konudaki seslenişimizin önüne perde koyamaz. Ve bunun Türk devletinin gücünü bunlara yansıtma açısından çok daha önemli olacağını düşünüyorum. Şimdi kahkahalar eşliğinde geri dönüyorlardı. Zafer kazanma edasıyla. Böyle bir şeyi kabul etmemiz mümkün değildir. Bu geçiştirilecek bir durum değildir. Benim balıkçılarım her gün birilerinin müdahalesine uğramak zorunda değildir. Bu duruma son verecek bir müdahale şarttır. Bakınız. Rum kesiminde, Rum kesiminde bayrağımızı indirmeye çalışan Rum'u, şimdi bu örnekte hatırlatayım. Türk bayrağını indirmeye çalışırken etkisiz hale getirilen Rum vatandaşı Solomos Solomo'yu hatırlıyorsunuz. Solomos Solomo'yu soluksuz bırakmıştık. Ve burada yapılan bu hamleyle Yüce Türk Devleti'nin buradaki kudreti, buradaki caydırıcılığı anlam kazanmıştır. Bütün bunları artık birilerinin anlaması gerekiyor ki Türk Devleti caydırıcılığıyla burada bağımsız, mutlak ve barış içindedir. Yunan sahil botunun Türk Silahlı Kuvvetleri tarafından bulunması, Yunan karasularına girilmesi ve orada bu geminin esir alınması gerekmektedir. İçerisindeki mürettebatın yargılanması gerekmektedir. Bu tepkimiz milli bir tepkidir. Bu tepki kesinlikle bu olayı görmezden gelme durumuna bizi asla, evet, gelinmemesi yönündeki mukavemetimizi göstermektedir. Artık Türk balıkçılarının veya herhangi bir alanımıza giren Türk gemi, e, Türk alanına giren Yunan gemisinin sahil güvenliğinin ve Yunan araçlarının kesinlikle hedef alınacağı ilan edilmeli. Ama öncesinde Yunan alanına bir karşı mütekabiliyeti esas görüyoruz, esas görüyoruz, esas görüyoruz. Biz kudretli, güçlü bir Türk devletiyiz. Ferdi hatalar bir şekilde başka adımla telafi edilecektir. Değerli izleyenlerim, Türk devleti her gün yeni bir silah yapmakta, mazlumların umudu olmaktadır. Yüce Türk Devleti ve demokrasisi dünya için örnek bir demokrasi ve modernlik ve insanlık devleti. Bu sebeple bu ülkenin her alanı, her karışı, her toz tanesi bizim için kutsaldır. Canımızı vermeye hazırız. Yaşasın Büyük Türk Devleti. Yaşasın Türkiye, yaşasın Turan, yaşasın Turan Birliğimiz. Hepinize saygılar ve sevgiler sunarım. Artık yeter. Adım atmanın vakti gelmiştir. O vakit de çoktan geçmiş. Yunan artık Türk Devleti'nin kudretli elini görmeli, balıkçılarımızı ve sınırlarımıza yaptığı mütecaviz hareketleri hayalinde bile yapmaya cüret edememelidir. Bir dahaki yayında görüşene kadar hoşça kalın.